Ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nihayetsiz hamd, sonsuz şükür, alemlerin Rabbi, kainatın sahibi Allahu Azimüşşan'a aittir. Salat ve selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram, sevgilerin tamamı, muhabbetlerin hepsi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun bütün peygamber kardeşlerine, hanedan-ı Ehli Beyt'e, evlad-ı Resul'e, sahabe-i güzin radıyallahu anhum hazaratına ve bulunduğu zamanın, yaşadığı devrin hak peygamberine iman etmiş bütün ehli imana salat ve selam olsun. Ve bugün burada Aalende Efendimiz Aleyhisselam'ı bir kez daha yad etmek, anlamaya gayret etmek ve ona layık olmak için birbirimizin dualarından, birbirimizin hissiyatından, birbirimizin bir araya geliş cemaat rahmetinden istifade etmek için bu salona toplanmış, başta çok değerli teşkilatımızın başkanı, yönetim kurulu, gençlik komisyonları, hanım kolları, bölgemizin idarecileri, başkan yardımcılarından bütün temsilcilerine, hocalarımız ve siz saygıdeğer hanımefendi, beyefendi kardeşlerim, bu güzel günde hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, affı, afiyeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, Dursun Ali Erzincanlı kardeşimin okumuş olduğu Naat-ı Şeriflerde de o güzel şiirin tadıyla dinlediğiniz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem için herkes elinden gelen bir şeyi ortaya koymaya çalışmış. Aslında hiçbir şey onu mükemmel bir vaziyette tasvir edemez. Kalemler bundan acizdir. Şiirler, şairler bundan acizdir. Hatipler, katipler bundan acizdir.
Zira Hazreti Mevlana'nın dediği gibi yerlerle gökler arası büyüklüğünde ağzım olsaydı, yüzlerce kıyamet geçse de Hazreti Muhammed Mustafa'yı yine de anlatmış olamazdım diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için. Demek ki biz ne anlatırsak anlatalım, biz ne söylersek söyleyelim, bir tarafı hep yarım kalacak işin. Biz o güller diyarının sultanı Hazreti Muhammed Mustafa'yı kendi zamanında yaşayanlar kadar ne görebileceğiz, ne duyabileceğiz, ne anlayabileceğiz, ne de anlatabileceğiz. Ama kendi zamanımızın şahidi olsun diye, yaşadığımız devrin hayatımıza şahitleri olsun diye bir şeyler yapabilmek, ortaya bir şeyler koymak ve Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'dan bu asrın kirlenmiş kalbine bir şeyler taşıyabilmekti derdimiz. Rabbim bu yolda bize güç, kuvvet versin ve isabet ettirsin inşallah. Kainatın sultanı Hazreti Muhammed Mustafa. Onu hani herkes seviyordu zaten ashab-ı kiramın içerisinde, ona aşkla bağlananlar, onu adeta hayatıyla imzalayarak sevenler, şehitler, Uhud'un, Bedir'in, Bir-i Maune'nin, Tebük'ün, Hendek'in şehitleri, Resulullah'ın Mekke'deki yol arkadaşları, Hazreti Peygamber'i sevenler sadece sahabe miydi? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi özleyenler, ona bir an ayrıldığında hasret duyanlar sadece Bilal-i Habeşi miydi? Düşünün ki Peygamber Efendimiz ilk günlerde Mescid-i Nebevi'ye taşınmış, hicret etmiş, yaptığı ilk icraat üç tane camiyle başlamış işe. Birincisi Kuba'ya yapılmış. Sonra on dört günlük Kuba misafirliğinden sonra Kuba'nın yüz metre ilerisine Ramuna Vadisi'nde Mescid-i Cuması olmuş Hazreti Muhammed Mustafa'nın. beş kilometrenin üzerine üç tane mescit dikmiş ve Medine'yi görmeden Medine peygamberin mescitlerini görmüş. Medine'ye hicret etmiş, devenin ilk çöktüğü yer, kasvanın ilk dizlerini kırdığı yer, iki tane yetimin, Esad bin Zurare'nin yeğenleri Sehel ve Süheyl adındaki iki küçük çocuğun arsası, Ölmüş babasından kalmış arsanın üzerine diz çöken kasvanın işaretiyle orası Mescid-i Nebevi olmuş. Mescid-i Nebevi, Hazreti Peygamber aleyhisselam onu birkaç ay içerisinde tamamlayıp bizatihi kendisi de kerpiç taşıyarak, bizatihi kendisi de işçi olarak çalışarak mescidi tamamladığında Allah Resulü cumalarda sizin şimdi o sanat eseri gibi duran minberleriniz, kürsüleriniz Mescid-i Nebevi'de yoktu. Gövdesinden ikiye biçilmiş şöyle bir metre, bir yirmi yüksekliğinde bir hurma kütüğü. Hurma kütüğü ve Allah'ın Resulü cuma olduğunda hurma kütüğünün üstüne çıkacak. Hazreti Muhammed Mustafa elli üç yaşında. Ashabına bir kütüğün üzerinden hitap ediyordu. Mescide hanımlar da cuma namazı için gelirdi Resulullah döneminde. Sahabeden, hanım sahabelerden cuma için mescide gelenler içerisinde bir tane çok ileri görüşlü, estetiğe önem veren, görüntüye çok önem veren, onun gücüne inanan bir hanım sahabi, Efendimizin bir hurma kütüğünde duruşunu kalbinde yara açtı. Olmaz dedi. Bir peygamber bir kütüğün üzerinden konuşamaz. Marangoz bir kölesi vardı. Rica etti köleye bir bizim bugünkü minberlerimizin minyatür şekli üç basamaklı bir minber yaptırdı. Mescidin bir kenarına konuldu. Allah'ın Resulüne Cuma günü olduğunda mescidin o sağ tarafında bir köşeye konulmuş minberi gösterdiklerinde Ya Resulallah dedi. Buradan hutbe okusanız daha şık, daha güzel, daha etkileyici olmaz mı? Buradan hitap etseniz. Allah'ın Resulü asla itiraz etmedi, reddetmedi ve o hanım sahabenin marangoz kölesine yaptırdığı bir minberin üzerinden hitap edecek. Demek ki tebliğin estetiği bir hanım sahabenin kendi firasetiyle ortaya koyduğu bir icatla mescidin içerisinde bugün kaç bin cami varsa yeryüzünde, kaç yüz bin mescit varsa yeryüzünde bir kadının icadı üzerinde siz hutbe okuyorsunuz. Bir hanım sahabenin. Hazreti Muhammed Mustafa da o hanım sahabenin yaptırdığı hurma kütüğünü bırakacak, sahabe hurma kütüğünü mescidin dışarısına koymuş.
Allah'ın Resulü ilk minber yapıldıktan sonraki hutbeye çıktığında mescidin dışından bir küçük deve yavrusunu boğazladığınızda gelen iniltiler, gürültüler, inleyişler gibi bir inilti mescidin içini ayağa kaldırıyordu. Herkes merak etmişti. Bu dışarıdan gelen inilti neyin nesi? Allah'ın Resulü hutbeyi yarıda kesecek ve dışarıdaki gürültünün, sesin ne olduğunu soracak. Dışarı çıktıklarında hiçbir şey yok ama ses bir hurma kütüğünden geliyor. Ya Resulallah, aylardır üzerinde hutbe okuduğunuz hurma kütüğü inliyor. Ses ondan geliyor ya Resulallah. Hurma kütüğü kendini büklüm büklüm vurmuş, çatır çutur kendi içinden çıkardığı deve yavrusunun boğazlanmasına benzer bir ağlayışla ağlıyor.